Merhaba arkadaşlar. Sizlere telefonunuzdan kolayca kullanabileceğiniz, tamamen ücretsiz bir şekilde madencilik yapmanıza imkan tanıyan BeeNetwork uygulamasını tanıtacağım. Öncelikle belirtmem gerekir ki bu video yatırım tavsiyesi değildir. Amacımız uygulamanın nasıl çalıştığını sizlere anlatmak. BeeNetwork nedir? BeeNetwork, kullanıcılarına mobil cihazları üzerinden kripto para mantığında B token kazandıran bir madencilik uygulamasıdır. Ekstra donanım gerektirmez, cihazınızı yormaz ve internet bağlantınız olduğu sürece kullanabilirsiniz. Uygulamayı açtığınızda ana ekranda bulunan madenciliği başlat butonuna günde bir kez tıklamanız gerekiyor. Yani her yirmi dört saatte bir kazım işlemini yeniden aktif etmeniz şart. Bee Network'te kazım gücünüzü artırmanın birkaç yolu var. Uygulama içinde reklam izleyerek kazım gücünüzü yükseltebilirsiniz. Ne kadar çok reklam izlerseniz gücünüz o kadar artar. Uygulama bünyesindeki çeşitli mini oyunları oynayarak da kazım gücünüzü artırabilirsiniz. Ancak bu oyunlar da reklam içeriyor. Hem eğlenip hem kazım gücünüzü geliştirebilirsiniz. Bee Network'te bir referans sistemi bulunuyor. Kayıt sırasında benim referans kodumu yazabilirsiniz. silver kırk beş. İndirme ve kayıt olmak için BeeNetwork uygulamasını Google Play Store veya Apple App Store üzerinden ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Kurulumdan sonra üyelik formunu doldurun. Çok kolaydır. Gmail ve telefon numaranızı yazın. Şu anda Bee Network'te K Y C kimlik doğrulama işlemi aktif değil. Bunun sebebi projenin henüz kapalı ana ağ aşamasında olması. Bu dönemde kullanıcılar tokenlarını dış borsalara aktaramıyor. Amaç kullanıcı tabanını büyütmek, spam ve bot hesapları ayıklamak. K Y C sistemi ileride açık ağ aşamasına geçildiğinde aktif edilecek. Bu aşamada kimlik doğrulaması yapan kullanıcılar tokenlarını borsalara aktarabilecek. Bee ekibi Open Mainnet'e geçmeden önce toplu K Y C süreci başlatacaklarını duyurmuşlardı. BeeNetwork tokenları henüz büyük borsalarda listelenmedi ve geliştirme süreci devam ediyor. Gelecekte listelenme planları var ancak tarih kesin değil. Unutmayın, kripto varlıklar yüksek risk içerir ve değerleri zaman içinde değişebilir. Arkadaşlar, BeeNetwork tamamen ücretsizdir. Ancak kazancınız aktifliğinize bağlıdır. Açıklama kısmındaki linkten uygulamayı indirip hemen başlayabilirsiniz. Kayıt olurken silver kırk beş kodunu girerseniz ekstra kazım gücü elde edersiniz. Hadi şimdi başlayın, birlikte kazım yapalım. Unutmayın, ne kadar erken başlarsanız kazancınız o kadar büyük olur. Açıklama kısmındaki linkten uygulamayı indirip silver kırk beş kodunu girmeyi unutmayın. Şimdi harekete geçin, kazancınızı birlikte büyütelim. Herkese başarılar diliyorum. Teşekkürler.